Bugün 1 Ocak Perşembe arkadaşlar. Yılbaşını da geride bırakarak bugün piyasalarda neler oluyor, nereye gidiyoruz bunu konuşmamız gerekiyor. Bazı haberler var. Önce şunu belirtelim. Fed tarafında zaten bizi en çok vuran taraf bu. Kriptolar sürünmeye devam ediyor. Bizi de süründürmeye devam ediyor. Sinirlerimizi geriyor. Sizlerin de sinirlerini gerdiğini biliyorum arkadaşlar. Burada en önemli haber şu: Fed tarafından gelen <clears throat> doğrultuda faiz indirimlerinde kararsız olduklarını belirtiyorlar. Fakat Fed'in içindeki üyelerde çoğunluk faiz indiriminden yana. Bu bulgular şu an, bu bilgiler şu an için 1 Ocak dahilinde arkadaşlar, bunun bilinmesini istiyorum. Yani Fed tarafında işler iyi gidiyor diyebiliriz. Peki ne tarafta iyi gitmiyor? Şu tarafta iyi gitmiyor. Kurumsallar biraz alımları durdurdu. Yani kurumsal tarafta Bitcoin alımları pek yok. Kripto para alımları, yani altcoin'ler zaten yok. Bu da hatta bazı borsalarda fiyat farklarına neden oluyor. Yani şu an kurumsallar bayağı bir almıyor. Piyasada alış yapmıyor arkadaşlar. Alım pek yok. Peki 2026'da neler bizi bekliyor? CZ bununla ilgili bir açıklama yaptı. Ne kadar inanırsınız CZ'ye bilmiyorum. Birçok insan artık sevmiyor. Yani Binance kurucusu CZ 2026'da büyük bir yükseliş beklediğini söylemişti. Beklediğiyle şu an kalacak mı? Piyasalar yükselecek mi? Onu kriptoda bakın, kriptoda piyasaların yükselmesi bir trendtir zaten. Bunu göreceğiz. Fakat 4-5 yıldır da bekliyoruz. Artık bunun bir yükselmesi gerekiyor. Çünkü piyasa her zaman el değiştirmesi gerekiyor. Zenginler artık alacağını aldı. Bir tek yer kaldı. Kripto. Bakalım kriptoda ne zaman işler yoluna girecek. Fakat şunu belirtmek isterim. Gümüşle altına da değiniyordum arkadaşlar. 1 Ocak fiyatıyla biliyorsunuz gümüşle altın fena halde bir yükseliş yapmıştı. Daha sonra düzeltmelerini yaptı. Kriptodaki gibi altın ve gümüşte <clears throat> ayı piyasası şu an için zaten beklenmiyor. Neden? Ona da geleceğim. Her zaman demiştim Çin'e bakın diye. Altını Çin körüklüyor. Gümüşü de öyle. Gümüşle ilgili yeni bildirim yapmıştı Çin biliyorsunuz. Bu da fiyatları iyice körüklemişti. Şu an gümüşle altında bir düzeltme var arkadaşlar. O yüzden korkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tekrar şunu diyorum. Çin Merkez Bankası ne zaman altınla gümüşü elinden çıkarmaya başlar, o zaman işler değişir deriz ki öyle değil. Hala Çin altın alıyor, hala gümüş alıyor, hala altın alıyor. Bu aldıkları sürece de, Çin'in aldığı sürece de altınla gümüşte artık kötü bir senaryo beklemiyorum. Fakat bu düzeltmeler normal. Çünkü fena halde yükselen ürünler gümüş ve altın oldu. Bunlarda da düzeltmeler normaldir. Bunun altına belki 100 puan daha düşebilir ama tekrardan kalkacaklardır arkadaşlar. Son durum şimdilik bunlar. Beğenirseniz ve desteklerseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.